Serimize Akenerji ile devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın ki gelecek tüm videolardan haberdar olun. Akenerji 6 lira 15 kuruş kapatmış en son ve Ocak ayında 7 liraları görmüş. O zirvesine 6 ay 7 ay boyunca, hatta ne 7 ayı, 9. ay 10. aydayız. 10 aydır tekrar o zirvelere ulaşamamış. Belki burada bir çanak yapma şeyi olabilir. Yani şuradaki çanağı bile katlayamamış. Pardon, tamamlayamamış. Şimdi şuradan bir trendine bakalım. Aslında güzel trendi var. Yani trendi derken desteği hem 20 aylık ortalama tutuyor. 4 lira 17 kuruş, 4 lira 14 kuruş gözüküyor. Gerçi ortalamaya göre almayacağım çünkü ortalama yukarı, fiyat yukarı çekecektir ortalamayı. 4 lira 17 kuruş. Çünkü ortalama yarın olur 4 lira 20 kuruş, 4 lira 25 kuruş. O yanıltabilir. O yüzden 4 lira 17 kuruş güzel destek. 20 aydan beri bulunduğu trendin desteği. Yani bu kırılırsa büyük bir değişim oluyor demektir. Şimdi şöyle günlüğe dönelim tekrar. Zaten o da bakın günlükten baktığımızda 200 günlük ortalamanın altında kalıyor. Ve şöyle geriye dönüp baktığımızda 200 günlük ortalamanın altında düşmemiş bile neredeyse. Şuralarda ufak tefek düşüşler var ama o kalıcı olmamış. Hep 200 günlük ortalama tutmuş, onun üzerinde kalmış. O yüzden 4.17 zaten 200 günlük ortalamanın da altında kalmasında ve desteğin de 20 aylık olduğu için, kuvvetli bir destek olduğu için buraları görmesi çok kötü, olumsuz, negatif bir şey olmadığı sürece olası görünmüyor. Tabi bu hiç olmayacağı anlamına da gelmiyor. Şurada zaten bakın diplerimiz de var. Şuradaki dipler zaten şu dipler, yani bakın 1, 2, 3, hatta şunu da sayarsak 4. Bu dipler tutmaya çalışacaktır hisseyi her türlü. Oraya gitmeden önce. O yüzden 4.94. Onu da yazalım. Hatta şöyle yazalım. Bak burada da tepeleri de var zaten. 4.94 değil de 4.83. 4.83 desteği gözüküyor. Baktığınızda bu bile şu an için gayet yerinde güzel bir destek gibi görülüyor. Haziran'da tekrar yeni bir trend oluşturmuş kendine zaten.
Muhtemelen bakın 1, 2 bu trende ileride bugün olmazsa yarın olmazsa ilerleyen zamanda tekrar yükselişini yapsa da diyelim ki 10 liralara gitti bu hisse. Ardından trende bu 6 liralar olmazsa daha ileriki bir seviyede 7 liralarda vesaire bir yerde değme ihtimali olabilir. Onu da göz ardı etmemekte fayda var. 4.83'ten önce 5.14. 5.14 desteği var. Yani şu anda seviyede şu 4.17 en son düşünebilirsiniz. Hatta şu anda şunlar kırılmadığı sürece 5.14, hatta 4.83 kırılmadığı sürece şu aşağıyı çok fazla takip etmeye gelecek diye beklememek lazım. Önce 4.83 kırılırsa bakılması lazım. Şimdi bu kadar hep destekleri söyledik. Yukarıda hedefimiz ne? Bir kere şöyle yaparsak şurada zaten her ne kadar şu ana çanağa gitmese de şurada da bakın tepeler birleşmiş. Bir ona bakalım. Ne gösteriyor? 6 lira. Burası ne? Diplerimiz ne? 6 lira 3.63. 6 lira eksi 3.63 artı 6 lira 8.37'yi gösteriyor. Burayı tamamlar çanak katlarsa diyelim. 7 lira 7 lira 3.63 artı 7 lira 10 lira 37, yani hissenin nerede bu? Şöyle yapalım yine. Adet yerini bulsun. Bu şekilde çanağı katlarsa bu uzun vadeli hedef yalnız. Bugünden yarına değil. Nasıl ki 10 aydır 7 liraya bile tekrar çıkamadıysa düştüğü yerden, bu da belki bir 6 ay sürebilir. Yani 10.54. Geçen sene Mart, Nisan gibi, yani Mart aylarında savaşın çıktığında o dönemlerde 1,5 lira, 1.30 o civarlardaydı. Şu anda 5-6 katı gitmiş oldu. Tabi ona göre enflasyon vesaire vesaire de diyeceksiniz. Onda da haklısınız. Şurada evet bakın zaten gördün 7 lirayı gösteriyor. Önce kırması gereken bir 7 lirası var zaten. Hani yukarılara hedefleyebilmesi için bir 7 lirayı kırması lazım. Ama orayı da kırıp tekrar bir geri çekilme yaşayabilir. Çünkü o muhtemelen Fibo 1.618 olacaktır.
Yani bakın bu da 9.19'lar. 10.54 hedefine, çanak katlama hedefine gitmeden 9 TL'ler 9.25 9.25 direnç görür yani satış yiyebilir. Hatta 9 lira 9 lira 10 lira arası, onu 10 kapatmadan, yani onu görmesi demek 10 lira olup atıyorum 10 lira gösterip 9.5 kapatmasa 10 lirayı gördü değil. 10 lira kapatmaz manasında söyleniyor. 10.54. Yani onu görür 9.20 9'ların altına gider. 9 9-10 arası dikkatli olmakta fayda var. 7'yi geçiyorsa eğer. Hatta zaten bakın şurada bile tam 7'den önceki gelmesi gereken seviyeye bile gelmiş zaten. Şu anda bile dirençte sayılır yani bu hisse. 6 lira 42 ile. O yüzden orada bir yataya sarıyor gibi. 6 lira 42 kuruş. Evet, bu kadar seviyelerine en ince detay direncine kadar kimse size söylemeyeceği için kanala abone olursanız sevinirim. Bu da zaten 7 liraları gösteriyor yani. Şey yapmaya gerek yok, 7 lira. Yani şu anda çok performans kötü değil. Gelecek vaat ediyor gibi görünebilir. Görünüyor da yani. Aşağılara çok geleceği görünmüyor. Gene yatırım yapmak yapmamak sizin kişinin kendi kararı. Buradaki analizlerin hiçbir yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Benim Akenerji ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi, bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın ki diğer gelecek bütün videolardan haberdar olun. Eğer yarın bir gün olursa 10.54'ü kırarsa ya da 7 lirayı kırıp tekrar bakabiliriz. Nereye gidiyor? 10.54'ü kırmadı ama sanmıyorum. Seri yaptığımız için gelmeyebilir 10.54'ten önce. 10.54'ü kırar. Oradan döner vesaire bir şey yaparsa da üstte kalıcılık sağlarsa tekrar trendine bir bakarız. Zaten kırıcı kolay kolay kıracağı da benzemiyor. Şuradaki trend zaten orayı gösteriyor gibi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.